Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi birlikte olmak dileğiyle Siyah Gülüm FM'de benimle olan beraberliğiniz başlamıştır. Ben şöyle herkese bir hoş geldin diyeyim. Sonra yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, benim listemin en başında bugün Asi var. Asi halacık. Halacım hoş geldin, sefalar getirdin. Mafya babası Fahri abicim hoş geldin, sefalar getirdin. Elvin'im hoş geldin bir tanem, sefalar getirdin. FM'nin delisi Oğuz hoş geldin, sefalar getirdin. Çağlar hoş geldin, sefalar getirdin. <clears throat> Blue'ya sessizlik hoş geldin, sefalar getirdin. Verdam hoş geldin, sefalar getirdin. <laughs> Emeğine yüreğine sağlık, o güzel yayın için her zamanki gibi yine muhteşemdin. Efsun'um hoş geldin, sefalar getirdin bir tanem. Ebruli aşkım bir tanem, her şeyim, hayatımın anlamı, gözümün nuru. <laughs> Hoş geldin, sefalar getirdin. Oksijen hoş geldin, sefalar getirdin. Candan Sevmeli hoş geldin, sefalar getirdin. Volkan hoş geldin, sefalar getirdin. Mahkum hoş geldin, sefalar getirdin. Can Polat hoş geldin, sefalar getirdin. Ve Kırık Kalp hoş geldin, sefalar getirdin diyorum. Ve bizi dışarıda dinlemekte olan Gaz ve Guesler, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar istekleriniz varsa isteklerinizi sırayla alayım. Evet, İbrahim Erkal şarkısını tekrar yoğun bir istek üzerine tekrar sıraya aldım. Aşkım aşkım diyecek. Arkasından Mustafa Yıldızdoğan Lady Güzel diyecek. Onun arkasından
Alın yazımsın, gönül sazımsın, sinemde sinmiş ince sızımsın. Hasretin bitmez, yangınım bitmez, telefonun yetmez, anlamalısın.
Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım aşkım aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem, ne suya düşsem. Aşkım aşkım aşkım. Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım aşkım aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem, ah ne suya düşsem. Aşkım aşkım aşkım. Hasretindeyim, özlemindeyim, boncuk gözlerinin hapsindeyim. Sensizlik ölüm, çekilmez zulüm, ne olacak halim beklemekteyim. Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım aşkım aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem, ah ne suya düşsem. Aşkım aşkım aşkım. Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım aşkım aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem, ah ne suya düşsem. Aşkım aşkım aşkım.
Ben nen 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 nem, sen nen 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 nen, ten nen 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 nem, aşkım aşkım.
Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım aşkım aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem, ne suya düşsem. Aşkım aşkım aşkım.